<laughs> Lan oğlum çok duygulanıyorum lan. <laughs> Oğlum yirmi bir abone olmuşuz. <laughs> Lan oğlum acaba bin abone olur muyuz lan? Vallahi bin abone olursak ha bu evin çatısından aşağı atlayacağım lan. Hatta gerçek atlayacağım. Ama bin abone olamayız. <laughs> Oy. Öyle hemen vazgeçmek yok. Koyun bana bakın. Gebertirim oğlum seni. Hemen niye vazgeçiyorsun oğlum? Daha başla, başlangıç, başlangıçtayız evet. Hemen vazgeçmek yok lan. Bin değil. Yirmi bin olacağız oğlum. Yirmi bin lan. Oğlum dolaşma etrafımda. Çakacağım aşamarı. Neyse. Şimdi arkadaşlar Colt var ya Colt. Hani dün benim doğum günümü kutlayan Colt. Brawl Stars'taki Colt. İşte o Colt bana dün böyle bir ev yapmış. Bugün bana böyle bir ev yaptığını söyledi. Evin içine ben de girmedim. Evet. Buraya da bir tane kaydırak yapmış. Ben de buraya bir şeyler yapıyordum. Hayvanat bahçesi yapacağım buraya. Ama bu bölümde yapamayacağım. Ama ben buraya şehir yapacağım. Burası bizim hayvanat bahçemiz olacak. Ne bileyim belki iki üç güne yaparım burayı. Aynen iki üç gün olur. Size çok önemli bir duyurum var. Çok önemli hem de çok. Şimdi belki benim yüzümü merak edenler vardır. Onlara yüzümü göstereceğim. Ama bugün değil. Canım istediğimde göstereceğim. Ama merak etmeyin. Göstereceğim. Neyse. Şimdi işte koltuğun bize yaptığı evi gezeceğiz. Ben de ilk kez gireceğim şimdi. Açalım kapıyı. Oo, burada tablolar falan var. Güzel. Oo. Aa, burası mutfak galiba. Çok güzel yapmış lan. Ee, kitaplıklardan güzel bir şey yapmış. Ee, şey görünüş yapmış. Evet, güzel bir görünüş yapmış. Burada galiba musluk var. Buzdolabı var burada ama kapısı açılmıyor. Sıkışmış galiba kapısı, dur. Şimdi ben bunun kapısını açarım.
Hani oğlum kapı açılmadı da benim kafam açıldı. Oğlum kafam kırıldı lan. Neyse. Burada ağaç var. Şurada da merdiven var. Ağaca doğru çıkan bir merdiven var. Ben buraya çıkarım da şurada altın blokları var lan. Dur dur merak ettim ne var oralarda. Orası kütüphane galiba. Bayağı bir kitap var. Bence burada otuz bin tane kitap vardır. Ya da yirmi beş bin kitap vardır. Oha burası ne güzel lan. Silah odası mı burası? Bence de silah odası. Büyü masası falan var. Dur ben kılıcımı güçlendireceğim. Büyülü kılıcım oldu. Civetim bak. Lan. Baksanıza buradan şuraya atlıyorum. Atlayamadım. Ama neyse. Burası silah odası, beğendim. Başka odalar var mı? Bakalım. Of, yatak odası. Galatasaray halıları. Güzel güzel. Manzarası da güzelmiş. Güneşe bakıyoruz. Ay. Neyse. Aa, burada cam var. Camdan şey görüyoruz. Ee, bulut görüyoruz. Bulut bulut. Bakın orada bulutlar var. Neyse. Bulutla konuşacağım şimdi. Şimdi önce Bulut benimle konuşsun. Niye ben konuşuyorum? Hello, my name is Bulut. Oo, Bulut İngilizmiş lan. Ben ne diyeceğim şimdi? He. Hello, hello. My name is Emir. He. <laughs> Bulut İngilizmiş ya. Keşke konuşmasaydım. Neyse. Aşağı inelim. Çıkalım, evet. Bir de kaydıraktan kayalım. Buraya koltuk kaydırak yapmış. Geliyorum. Oğlum çok eğlenceli lan. Hoppa. Kaydırağı da güzel yapmış ha. Burada havuz var işte, kaydıraktan havuza düşüyorsun. Aqua Park'taki gibi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Çar çar. Demeden önce bir evimizin içinde uyuyalım. Bir gece geçirelim yani. Sonra bay bay çar çar derim. Çar çar ne demek bilmiyorum ama bay bayın yanında yakışıyor işte. Neyse uyuyalım. Tamam kalktık. Bay bay çar çar.